Merhaba arkadaşlar. Deneme var şeklinde yeni bir seriye başlayacağım. Burada bizim okulda her hafta denemeler oluyor. Ee, ve netlerimizin daha da iyi ileriye dönük olarak iyi bir şekilde yükselmesi için bazı önlemler almak adına bu videoları çekmeye başladım. Ee, bundan sonra hem daha önceki denemelerimizi hem de bundan sonra her hafta yapılan denemelerle ilgili olarak bir video çekeceğim. Ee, işte farklı yayınlardan genellikle her hafta deneme yapmaya gayret gösteriyoruz. Ee, bu yanlış hatırlamıyorsam merkez yayınlarının bir denemesiydi. Sorulara beraber bakalım. Ee, biraz moral bozukluğuna sebebiyet verebilir. Sorular bir tık e, zor bir denemeydi ama e, yine de gelebilecek sorular da içeriyordu Y K S'de. E, bunlardan biri yağlar ile ilgiliydi. E, aşağıda verilen moleküllerden hangisi bir lipid türevi değildir? Biliyorsunuz yağda çözünen vitaminlerimiz vardı. A D E K vitaminleri. Bunlar doğrudan yağ ile bağlantılı e, moleküller. Yani A'yı ve C'yi almanız gerekiyor. gerekiyor. E, kolesterol, eşeysel hormonlar, bunlar steroidler. Ve steroidler zaten yağların bir çeşidiydi hatırlarsanız. Kolajen ise bir protein, protein lifler olarak e, karşımıza çıkıyordu. E, diğer sorulara nazaran daha kolay bir soru olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu yapmanızı beklerdim. Evet, e, özellikle yani hücre bölünmeleri olmazsa olmaz. Her sınavda, her denemede bir hücre bölünmesi sorusu göreceksiniz. E, mayoz geçiren bir hücreden bahsetmiş. Burada öncelikle M olarak gösterilen en üstteki kısım interfaz kısmı, yani D N A replikasyonunun gösterildiği kısım. Yani M olayında e, D N A miktarı iki katına çıkıyor. Ama dikkatlice bakacak olursanız E şıkkında kromozom sayısının arttığını dile getirmiş. Ama bu D N A miktarı artar şeklinde olması gerekiyor. O yüzden zaten Edirne şıkkı yanlış olacak. Ee, R'de yani şurada mayoz bir aşamalarını gösterirken K ve Z'de de mayoz iki aşamalarını gösteriyor. E, mayoz birin sonunda iki hücre oluşuyordu ve kromozom sayısı yarıya iniyordu. Bu aşamada anafaz bir evresi içerisinde homolog kromozomlar ayrılıyor idi. Ve e, K ve Z olaylarına bakacak olursak mayoz iki mitoz bölünmeye benziyordu. Biz bunu özellikle işte anafaz iki evresinde kardeş kromatitlerin ayrılmasından, işte kromozom sayısının bir daha bu aşamada değişmemesinden yola çıkarak mitoza benziyor e, diyorduk. Yani bu durumda e, A, B, C ve D şıklarındaki ifadeler doğru olacak. Özellikle anafaz bir ve anafaz iki en çok üzerinde durduğumuz e, olaylar idi. Anafaz birde tekrardan söylüyorum homolog kromozomlar ayrılıyordu. Anafaz ikide ise aynen mitozda da olduğu gibi kardeş kromatitler ayrılıyor idi.
Evet, e, en yorucu soru tiplerinden birisi buydu. E, soy ağacı sorusu muhakkak geliyor. Genellikle X kromozomu üzerinden sorular daha sıklıkla gelir ama bu tarz hepsini deneyelim tarzı e, sorular da görüyoruz. Bir kere M N kan grubu A B kan grubunda olduğu gibi eş baskın. E, burada büyük küçük demiyoruz. Yani e, küçük M, küçük N gibi harfler kullananlar olabiliyor bazen. Öyle bir mantık yok burada. Bir kere M ve N ikisi aynen A B kan grubunda olduğu gibi bir araya geldikleri zaman ikisi birden ortaya çıkan bir kan grubu. E, koyu olanlar M N olduğu zaman e, diğerlerinden işte M veya N geldiği anda M N kan grubu olabiliyor. Bu bakımdan e, bir de bir zaten olabilme durumu var. E, kırmızı yeşil renk körlüğü X kromozomuna bağlı çekinik demiş. E, hatırlayacak olursanız erkeklerin hasta olabilmesinin yegane sebebi X kromozomuna bağlı çekinik ise annelerinden gelmiş oluşu ve e, burada bakın şuradakiler, şu işaretlediklerim özellikle bakın. Şunlar e, anneleri taşıyıcı olduğu zaman annelerinden X kromozomunu çekinik olarak aldıkları zaman zaten hasta olmaları yetiyor olacak. E, bundan dolayı B de e, soy ağacı tarafından desteklenebiliyor. Orak hücre anemisini e, otozomal çekinik olarak vermiş. Burada ne yapıyorduk? E, koyu olanlara, yani kare olanlara küçük a küçük a diye yazdığınız zaman e, yine bu soy ağacının tuttuğunu göreceksiniz. E, buralara yazdığınızda koyu olanlara. Bozuk dentin hastalığında ise X kromozomu ama bu sefer bir tane X kromozom üzerinde bile büyük D olması yeterli. Tek bir X kromozomunun taşıması o annenin ya da kızın hasta olması için yeterli bir sebep. O yüzden X kromozomu üzerinden iki X üzerinde de büyük D büyük D olabilir veya ikinci D'de, yani ikinci X kromozom üzerinde küçük D'de olabilir. Yani her iki durumda da e, o kadın hasta olacaktır bu hastalık bakımından. Ve erkeğe bu X kromozomunun geçebildiği durumlarda, bakın şuradan bakın. Hasta olan X kromozomunu geçirebilmesi için baskın olan e, X kromozomunu taşımış olması gerekiyor. E, bu durumda kesinlikle annenin de hasta olması gerekirdi, değil mi? Bu da D şıkkının tutmadığı anlamına gelir. Yani baktığınız zaman X kromozomu üzerine baskın olan bir e, geni taşıyan bir hastalık bu soy ağacı tarafından uygun değil. Bu böyle bir hastalık değil. Ama kulak kılı zaten Y kromozomuna baktığımız zaman e, görüyorsunuz ki sadece erkeklerde bu hastalık görülmüş. Bu da bunun uygun olduğu anlamına gelir. En azından burada e, özellikle otozomal çekinikle küçük a küçük a koyuyorsunuz. X kromozomu çekinik zaten sürekli karşımıza çıkan bir mevzu. E, Y kromozomunun zaten erkeklerde olduğundan dolayı biliyor olmanız lazım. Yani biraz eleyebileceğiniz olanlar var. En azından hani e, seçenek elemek konusunda da bazı taktikler geliştirmeniz gerekiyor bu tarz sorularda. Hayvanlar alemini biz omurgalı ve omurgasız olarak iki şubeye ayırıyoruz. İşte en ilkel olan süngerlerden işte başlayarak sölenterlerdir, işte solucanlardır, eklem bacaklılardır, derisi dikenlilerdir, işte yumuşakçalardır. Bunlar hep omurgasızlar içerisinde yer alıyor. Omurgalar deyince de işte e, balıklar, e, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler aklıma gelecek. E, bir kere kapalı kan dolaşımı demek damarlar diye düşünebilirsiniz. Yani kan e, ya da işte sıvı bir e, kapalı sistem içerisinde devri daim ediyor. Ve omurgalı canlıların tamamında bu böyle. Ama omurgasızlar içerisinde bilmemiz gerekenler var. Solucan, işte ahtapot gibi bunlar omurgasız canlılar arasında yer alıyor. Bunları unutmayın. Bunlarda da damar mantığını görüyoruz. Bu yüzden kapalı dolaşım sistemi hem omurgalılarda hem de omurgasızlarda görülüyor. Ama kıkırdak ve kemik, e, böbrekler bunlar sadece C, B ve C şıkkındakileri söylüyorum. Omurgalılarda görülüyor. Dış iskelet, trake solunumu. Bu da baktığımız zaman sadece omurgasızlarda e, görülüyor. E, bu yüzden şöyle bir genellik, genel olarak bir omurgasız, omurgalı özet halinde tablolar vardır. Onlara şöyle bir göz atın. Bu tarz e, yüzeysel aslında bu tarz sorular. Hani çok detaya girmeden e, sorularla karşılaşabiliyoruz. Azot döngüsü. E, azot döngüsü benim her zaman beklediğim bir soru tipidir. Ama çoğu zaman tutturamıyorum ama e, denemelerde sürekli karşımıza geliyor. Ben her sene illa bir azot döngüsünden soru gelir diye beklerim. E, birkaç senedir çıkmadı gibi ama e, üç dört sene evvel çıkmıştı galiba. E, eskiden daha sıklıkla çıkıyordu. Yani bu sene gelebilir diye artık bekleniyor. Ki e, son, son denemelerde hep öğrencilerimize de azot döngüsünden sorular geliyor yaptığımız çeşitli örnek yayınlarda. E, azot döngüsü deyince aklıma dört temel olay gelecek. Azot fiksasyonu, bu atmosferdeki azotun toprağa bağlanması, fikse edilmesi, tutulması anlamına geliyor. Sonra çürüme olayları var. E, yani işte e, canlılar öldükten sonra çeşitli çürükçül canlılar, mantarlar gibi, bakteriler gibi bunların amonyak halinde tekrardan azotun doğaya kazandırılması olarak düşünebilirsiniz. Sonra iki tane daha olay var. Nitrifikasyon ve denitrifikasyon. Burada azot fiksasyonunu sormuş. O yüzden onun üzerinde e, duralım. Azot fiksasyonu iki şekilde olabiliyor. Ya çeşitli bakteriler tarafından, toprakta olan çeşitli bakteriler tarafından e, atmosferdeki azot, gaz halindeki azot toprağa bağlanabiliyor. E, burada da biz en çok rizobium bakterilerini, e, yani e, baklagillerin kök yumrularında yaşayan azot bağlayıcı bakterilerde görüyoruz örnek olarak. Hatta bu hatırlarsanız e, mutualizm örneğidir. Aynı zamanda sorularda karşımıza çıkabilir. Bu e, bakteriler, işte orada serbest yaşayan azotobakteriler ve yine bazı toprakta bulunan e, siyanobakteriler biyotik. Biyotik ne demek? Canlı. Yani canlıların görev aldığı bir fiksasyon gerçekleştiriyorlar. Bir de ikinci şekil olarak e, abiyotik fiksasyon var. Bu da çeşitli doğa olayları, başta e, yıldırım ve şimşek gibi atmosferik olaylar sayesinde atmosferdeki e, azotun toprağa tutunması söz konusu. Bu ikisi azot fiksasyonu. E, bu yüzden bu bir ve iki doğru olacak. E, nitrifikasyon olayı e, kemosentetik canlılar, nitrit ve nitrat bakterilerinden bahsediyoruz. Bunlar e, toprakta amonyağı nitrite ve nitrata dönüştürüyorlar sırasıyla. Yani azot fiksasyonu ile bir bağlantısı yok. Denitrifikasyon ise yine çeşitli bakteriler tarafından topraktaki azotun tekrardan azot gazı halinde atmosfere dönüşmesiyle alakalı bir durum. Bunun da azot fiksasyonuyla bir alakası yok. Bu da ayrı bir olaydır yani. Bu yüzden biz burada bir ve iki. Birkaç denemedir e, okulumuzda yapılan görüyorum. E, azot fiksasyonu, işte genel olarak azot döngüsü sorularda karşımıza çıkıyor. Azot döngüsünde de şöyle bir genel geçer bir tablo illa bulursunuz. E, onlara şöyle bir tekrar etmenizde fayda var. Ve tartışmalı bir soru, hücre teorisinden bahsediyor. Şimdi hücre teorisi işte Schwann, Schleiden ve e, Virchow işte çalışmalar yaptıktan sonra e, fark ediyorlar ki biri hayvanda biri işte bitkide çalışıyor ve iki canlı türünde de e, böyle blok blok hücre isimlerini verdikleri e, yapılar görüyorlar ve daha sonra da Virchow bu işte bilim insanlarının çalışmalarının hepsini bir araya getirip bir hücre teorisi e, ortaya atıyor ve tabii ki de bu hücre teorisi yapılan araştırmalar ve çalışmalarla zenginleşiyor ve yenileniyor. Bazı bilgilerin doğru olmadığı tabii ki de ortaya çıkıyor. Bir kere üç temel e, teorinin anahtar cümleleri var. Yani üç temel üzerine kurulu hücre teorisi. Hücre canlının temel yapısal işlevsel birimidir. Yeni hücreler var olan hücrelerin bölünmesi sonucu oluşur. Bütün canlılar bir ya da daha fazla hücreden oluşmaktadır. Bu hücre teorisinin temeli. Tüm metabolik olayların hücre içinde meydana geldiği de o zamanlar söylenmiş ama bu bilgi artık doğru değil, biliyoruz. Biz hücre dışı sindirimden bahsediyoruz en bariz örnek. Yani tüm metabolik olaylar hücre içinde meydana gelir demek doğru değil ama hücre teorisinde vardı böyle bir cümle. Ama daha sonra ilerleyen yıllarda hücrelerin prokaryot hücre ve ökaryot hücre olarak iki çeşide ayrıldığını görüyoruz. Yani hücre teorisinin başında olmayan bir ifade, sonradan eklenmiş bir ifade. Ee, soruda burada En son aşamada hücre teorisine yeni ifadeler eklenmiştir diyerek aslında D şıkkını birazcık e, ne derler hani tırtıklı hale getiriyor. Yani doğruluğunu sorgular bir hale getiriyor diyelim. Hücre teorisi genellemeleri içi dediği için başlangıç evresinde sadece aslında A, C ve E var. Sonradan diğerleri ekleniyor ve genişletiliyor. O yüzden e, tartışmalı olduğunu düşündüğüm bir soru ama cevabı D olarak almış. Evet, e, hedefim öğrencilerimin altıda altı yapması. E, denemelerde altıda altı yapıldığını görmeyi çok arzu ediyorum. İnşallah e, yerin dibini artık e, gördük. Yükselme vakti geldi. E, bundan sonraki denemelerde görüşmek üzere. Daha önceki yapılan denemeler var. Toplam bir on civar deneme yapıldı. E, bu denemeleri de geriye dönük olarak bir video halinde e, bu şekilde e, yetiştirmek istiyorum. E, umarım faydası olur. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.